Yeni bir ürün aldığımızda onu özenle kullanmaya ve bozmamaya çalışırız. Ancak ne kadar özenle kullanırsak kullanalım her ürünün bir ömrü vardır. Bir telefonun 2-3 sene, bir televizyonun 5-6 sene, bir buzdolabının 8-10 sene. Peki neredeyse ezberlediğimiz bu son kullanma tarihleri doğal mı? Propagandanın bu bölümünde bir mühendislik hilesini anlatacağız. Planlı eskitme. 2003'te Amerikalı bir iPod kullanıcısı ürününü bir yıla yakın süre kullanıyor ve pil ömrü bittiği için ürün kullanılmaz hale geliyor. Kullanıcı piyasada yeni bir iPod pili bulamayınca şirketi arıyor ve şu cevabı alıyor: Apple iPod'lar için yeni bir pil sağlamıyor. Pil ömrünün bitmesi durumunda kullanıcı yeni bir iPod almak zorunda. Aldığı cevap karşısında şok olan kullanıcı 400 dolara mal olan bir kısa film çekiyor. iPod'un Kirli Sırrı ismini taşıyan ve Apple teknik servisiyle yapılan telefon görüşmesiyle başlayan film için kardeşiyle birlikte iPod'un değiştirilemeyen pili yalnızca 18 ay dayanıyor yazısını şehirdeki iPod reklamlarının üzerine yazıyor. Bu kısa film yayınlandığı sitede milyonlarca ziyaretçi aldı ve ülke çapında aynı sorunu yaşayan 3 milyona yakın mağdur olduğu anlaşıldı. Bunun üzerine açılan dava sonucu Apple, iPod'lar için pil değişim hizmeti başlattı ve garanti süresini 2 yıla çıkardı. Peki bir dakika, bu olay münferit bir hata mı yoksa daha fazla satış ve daha fazla kar için planlanmış bir strateji mi? Bir site üzerinden yapılan bu canlı yayında Livermore itfaiyesinde bulunan bir lambayı izliyorsunuz. Lambayı bu kadar özel kılansa yaşı. İlk kez 1901'de yakılan bu lamba tam 120 yıldır yanıyor. Canlı yayına geçtiği günden bugüne 2 webcam eskitti ama hala yanmakta. Nasıl oluyor da bizim evimizdeki lambalar bir ya da 2 senede patlıyor ve yenileriyle değişmek zorunda kalıyoruz? Bunun için zamanda yolculuk yapıp 1924 yılına gideceğiz. 1924 yılbaşı arifesi özel bir gündü. Ampul üretiminde başı çeken şirketlerin sahipleri Cenova'da bir araya geldi. Amaçları ampul üretimini tek ellerine alarak dünya pazarını bölüşmekti. Bu amaçla bir kartel oluşturdular ve bu kartele Phoebus ismini verdiler. Phoebus karteli kurulduğunda satışta olan ampullerin kullanım ömrü 2500 saat civarındaydı ve her geçen yıl artmaktaydı. Ancak bu ampul üreticileri için bir soruna dönüşmeye başlamıştı. Çünkü tüketiciler yeni ampul almıyordu. Bunun önüne geçmek için kartel bir karar aldı. Ampullerin yanma süresini 1000 saatle sınırlamak. Kartellerin baskısı altındaki üye şirketler 1000 saat kuralını karşılayacak daha çürük ampuller üretmek için deneylere başladılar. Üretmeyenleri ise cezalar bekliyordu. Çalışmalar sonucunda sadece 2 yıl içinde kullanım ömrü 2500 saatten 1500 saate düşürüldü. 1940'larda ise istenen başarıldı ve 1000 saat ampullerde standart kullanım ömrü haline geldi. İşin ironik yanı 2500 saatten 1000 saate düşürülen bu ampuller gazete reklamlarında 1000 saat garantili ampul sloganıyla satıldı. Yani daha çürük ürün algı sayesinde son teknoloji gibi pazarlandı. Bu alanda çalışma yapan mucitler sürekli teknolojiyi ileri götürerek 100.000 saati aşan yanma sürelerine sahip ampuller ürettiler.
Ancak bu ampullerin hiçbiri karteli aşıp genel pazarda kendisine yer bulamadı. Phoebus karteli planlı eskitmeyi kullandığı bilinen ilk kartellerden biri olsa da kesinlikle son olmadı. Ampulden sonraki kurban kadın çorabı dediğimiz ilk naylon çoraplardı. 1940'ta kimya devi DuPont devrim niteliğinde sentetik kumaşı duyurdu. Naylon. Bu malzeme sayesinde üretilen inanılmaz dayanıklı çoraplar kadınları çok mutlu etti. Çünkü çok dayanıklıydı. Ama bu aynı zamanda bir sorundu. Çünkü çok dayanıklıydı. Adı konmamış bir yasa vardır. Ürünün ömrü uzadıkça onu üreten şirketin ömrü de kısalır. DuPont şirketi bunu fark etti ve mühendislerine yeniden talimat verdi. Daha narin iplikler üretin. Dayanıklı naylonları üreten mühendisler yeniden iş başına döndüler ama bu sefer daha dayanıksız naylonlar üretmek için. Tabi bu durum doğal bir ahlaki çelişkiyi de beraberinde getirdi. Bir mühendisin görevi neydi? Daha dayanıklı ürünler üretmek mi yoksa satışı arttırmak için ahlaki değerlerini bir kenara koymak mı? Herhalde prensip sahibi hiçbir mühendis aldığı eğitimin ardından yeteneğini daha kalitesiz ürünler üretmeye harcamak istemez. Ancak işler böyle yürümedi. Bir tarafta uzun süre kalıcı, hiç bozulmayacak, çok sağlam ürünler yapılması gerektiğine inanan mühendisler vardı. Ve diğer taraftaysa pazar tarafından yönlendirilen, elden en kolay çıkabilecek ürünleri üretmekle ilgilenen yeni moda mühendisler vardı. Maalesef bu tartışma yeni moda mühendislerin galibiyetiyle sonuçlandı. Planlı eskitme stratejisi için yapılan tek şey ürünlerin kasıtlı olarak dayanıksız veya tamiri zor şekilde üretilmesi değildi. Reklamcılığın gelişmesiyle birlikte psikolojik baskı da bir planlı eskitme silahına dönüştü. Fonksiyonel olarak eskimemiş veya bozulmamış olsa dahi yenisi çıkan her ürün tüketicinin gözünde eski haline gelmeye başladı. Yeni model bir arabada, bir cep telefonunda ya da bir bilgisayarda teknik olarak bir önceki modele göre çok büyük bir ilerleme sağlanmamış olsa bile marka stratejileri tüketicilerin üzerinde psikolojik bir baskı kurmayı başarıyorlar. Fransa 2014 yılında Hamon Yasası olarak adlandırılan bir tüketici yasasını getirdi. Yasa, arıza için önceden tasarlanmış ürünler üreten, yani planlı eskitme kullanan firmalara cezaları da içeren bir maddeye sahipti. Bu maddeye dayanarak kesilen ilk ceza yazıcılara oldu. Epson, HP, Canon ve Brother şirketlerinin ürettiği yazıcılarda kartuştaki mürekkebin bitmemesine rağmen bitmiş gibi gösterilmesini sağlayan bir sistem keşfettiler ve bu dört büyük yazıcı şirketine ceza kestiler. Bu cezalar çok düşük miktarda olduğu için caydırıcılıktan uzak olsa da tüketici haklarının gelişmesi adına önemli bir adım. Kim bilir belki gelecekte daha kolay bozulan ürünler üreten mühendisler yerine daha dayanıklı ürünler üreten mühendisler yeniden üreticilerin gözdesi olur. Ben Murat Soydan, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Noch im Block meine Runden. Und immer wenn du denkst, es wird nicht einfach, siehst du schon den nächsten deiner Clique in nem Maybach.
Yeni bir ürün aldığımızda onu özenle kullanmaya ve bozmamaya çalışırız. Ancak ne kadar özenle kullanırsak kullanalım her ürünün bir ömrü vardır. Bir telefonun 2-3 sene,